Motorcunun güncesinden herkese merhaba. Bugünkü rotam Almanya. Arkadaşlar şu an Heilbronn'dayım. Almanya'ya şöyle baktığımızda Almanya eyalet sistemiyle yönetilen bir yer. Yani kendi içerisinde bazı eyaletler var. Ben şu an Baden Württemberg eyaletinin içerisinde bulunan Heilbronn'dayım. Almanya'dan gördüğümü, gözlemlediğimi size aktarmaya çalışacağım. Bulunduğumuz yer Heilbronn Belediye binasının önü. Astronomik bir saat kulesiyle tanınıyor bu belediye binası. Ve şöyle baktığınızda burada hemen alt tarafta burçların olduğu görülüyor. Daha müsait bir zamanda size umarım daha yakından çekebileceğim orayı. Heilbronn'da bir çalışma var. Triathlon yarışması olduğu için buralar epey kalabalıklaşmış. Zaten şehre baktığınızda her yerde bisikletlileri görmeniz mümkün. Hükümet burada bisikleti destekliyor. Burada da bisiklet yarışması düzenlenmiş bugün. Örneğin bu bisikletin fiyatı üç bin iki yüz doksan dokuz, üç bin üç yüz euro olarak karşımıza çıkıyor. Yani bu da ne demek oluyor? Burada normalde insanlar aşağı yukarı üç bin euro kazanıyor. Yani bir maaştan birazcık daha yüksek bir fiyatı varmış bu bisikletin. Gördüğünüz gibi insanlar, dedim ya, sürekli bisikletli burada. Ve hükümet bisiklet olayını çok destekliyor. İnsanlar bir yerden bir yere ulaşımda bisikleti çok fazla kullanıyor. Bakın burada bugün pazar kurulmuş. Buranın pazarı da bu şekilde oluyor. Çilekler dört buçuk euro. beş yüz gram diyor. Çeri domatesler altı doksan euro. Büyük patates domatesler dokuz doksan euroymuş. Karpuzlarımız var iki euro. Bakın burada yine yumurtacılar var. Yumurtayı merak ettim mesela. Tanesi otuz sent, yirmi sekiz sent, otuz sent, otuz sekiz sent, otuz beş sent. Çift sarılı, tek sarılı olmasına göre değişiyor. Büyük ya da küçük olmasına göre değişiyor. Bakın yine burada soslar vesaire var.
Ya pazar böyle mi olur ya? Pazar dediğin azıcık bağırsın. Gel vatandaş, akşam oldu böyle oldu. Gel gel al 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 falan yani. Ama yok, ses seda yok. Ses seda çıkmıyor. Bakın burada peynirler var. iki yetmiş, iki otuz, üç buçuk, üç kırk, iki doksan fiyatlar bu şekilde değişiyor. Çilekler burada üç buçukmuş. Şurada dört, dörde satıyorlar. Turplar bir buçuk. Kartoffel. iki euroya da var, bir buçuk euroya da var. <laughs> Pazar mevzusunu da geçtikten sonra dilerseniz gelin. Şimdi sizlerle Heilbronn'un öneminden, özelliğinden bahsedeyim. Heilbronn, Baden Württemberg eyaletinin bir şehri. İkinci Dünya Savaşı'nda burası ağır bir bombardıman alıyor ve bu ağır bombardımanın ardından şehir, eski şehir ve yeni şehir iç içe girecek şekilde tekrar imar ediliyor. Yani siz buraya geldiğinizde eski Almanya'nın yüzünü pek göremiyorsunuz. Peki buranın diğer yerlerden özelliği ya da diğer yerlerden farkı ne? Çok bir farkı yok aslında. E, motorcunun güncesinin dikkatini çeken şey, burada Albert Einstein'ın karısı kalmış bir müddet. Yani Albert Einstein'ın eşi bir müddet burada yaşamış. Buranın resmen bitki örtüsü bisiklet diyebilirim size. Heilbronn sokakları işte böyle. Burası daha çok alışveriş yapılan yerler. Biraz da eski Almanya görüntüsünü biraz bize hissettiren yerlere gidelim isterseniz. Bir de oralara bakalım. Evet, yani şu an bulunduğumuz bölüm Heilbronn'un eski görüntüsünü bize kısmen andıran yer. Baktığınızda şu şekilde eskiyi ve yeniyi iç içe alan bir görüntü var. Arabaları merak edecek ve soracak olursanız alt segment araba görmedim desem yeridir. Arabalar genellikle hep üst seviye. Bakın binalar bu şekilde. Yine bakın burada bir yapımız var.
Bakın eskiyi andıran bir görüntü. Yukarıda melek figürleri. Yan taraflarda da iki vazo. Güzel bir detay. Eski binalarda şu şekilde bir durumda söz konusu. Yani bir siyasinin ve gümüş üreticisinin evi Heilbronn'da şu an bu şekilde görülebiliyor. Öte taraftan yine burada başka bir, bir binamız var. Yaklaşarak baktığımızda yine burada da bazı yerlerde parlamento üyesinin binası, hemen onun yanında da başka bir villa var. Eski Almanya yapısı işte bu şekilde. Daha sonra bombardımana uğradıktan sonra ne oldu? İşte bu şekilde yeni binalar karşımıza çıkmaya başladı. Evet dostlar, Heilbronn'da hem eski hem yeni görüntünün olduğunu söylemiştik. Bu artık bize şaşırtıcı gelmiyor. Burada gördüğünüz gibi bir kule olduğunu görüyoruz. Bu tarz kuleler genellikle sahibi var. Bakın hemen yukarısında da bir Fransız bayrağı dalgalanıyor. Burada da yeni yapıların, yeni binaların olduğunu görüyoruz. Hemen şu A V M'nin arasından baktığınızda bu kule size el sallıyor. Bu kulenin bulunduğu yer hemen Neckar Nehri'nin yanı. Neckar Nehri bizim tıpkı Türkiye'de olduğu gibi insanların daha çok biraz nefes alabilmek, yürüyüş yapabilmek amacıyla gelip toplandığı yer.
Kuleye hemen buradan baktığımızda da bu şekilde bir görüntüsü bizi karşılıyor. O halde şimdi hemen burada boydan boya akan bir Neckar Nehrimiz var. Bir de Neckar Nehrimizi görelim sizlerle. Neckar Nehri'ne geldiğinizde burada insanların kilitlerini astığı ve ilerleyen süreçte kavuşmak için, birbirlerine kavuşmak için dileklerde bulunduğunu görebilirsiniz. İşte o meşhur Neckar Nehrimiz de burası. Burası dediğim gibi Almanya'nın boydan boya akan bir nehri. Hemen şurada ileride. <laughs> Hello. Ben de çeksene diye özellikle geldi. Söylüyor. Bakın burada da insanlar yine kanolarıyla aktivite içerisindeler. Burada bugün spor müsabakaları var. Ve çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Bu köprünün üzerinde birazdan triathlon yarışmaları yapılacak. Tam da buranın sporuna, spor müsabakalarına denk geldik bugün. Bir yanıyla iyi oldu tabii. Bakın burada hazırlıklar hala devam ediyor. Buraya girişler kapatılmış durumda. Çünkü sporcular birazdan buradan koşacaklar. Bakın size anlatmaya çalıştığım olay buydu. İşte Neckar Nehri'nin kenarında insanlar geliyor. Sporunu yapıyor. O hani Kemal Sunal'ın filminde ördekler deniz şeyde, nehirde yüzüyor ya. Burada da ördekler gördüğünüz gibi kendi hakimiyet alanını kurmuş durumdalar. Ve şehirde her yer bisiklet, bisiklet ve yine bisiklet. Güzel bir şey. Yani burada insanlar bisiklet kültürünü oturtmayı başarmışlar. Bu bir kültürdür aslında. Harika bir kültür oluşturulmuş. Döneri merak edersiniz muhtemelen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çarşı bu şekilde. Bildiğimiz diğer yerdeki çarşı kültüründen pek de farklı değil. Yani size bir tarihi yerde dolaşıyorum hissi vermiyor ya da Avrupa'daki diğer yerlerden bir farkı yok. O yüzden yabancılık çekmiyorsunuz aslında çarşıda dolaşırken.
Bakın işte belediye binamız. E, sizinle ilk burada başlamıştık sohbete, muhabbete. Belediye binamız da bu şekilde karşımızda. Mesela merkez Merkez Grill diye bir yer görüyorum şu an. Döner fiyatları göstereyim. Döner beş euro, yufkada altı euro. Döner box denilen bir şey de altı euro şeklinde karşımızda. Bizim dönerden pek bir farkı yok. Abi kolay gelsin. <laughs> Şöyle döner fiyatlarını falan gördüm de çekeyim dedim de. Türkçe anlamıyor musunuz? Az mı biliyorsunuz? Kolay gelsin tekrar. Şu dedim çekimini yapayım. Burada geç gotik dönemine dayanan bir kiliseyle de karşı karşıyayız. Görüntüsü itibarıyla gerçekten ilginç. Bir de şöyle içerisine girip bir bakalım dilerseniz. Bakın duvar süslemelerini görüyorsunuz değil mi? Çok güzel dizayn etmişler. Burada kilisenin yapımı için emeği geçen kral, kraliçe ve ona benzer kişilerin isimleri yazıyor. Bu tarz şeyler kilise yapımında, kilisenin banisi için önemli şeyler. Genellikle fresklere baktığınız zaman onların kutsandığını görüyorsunuz bu tarz eserlerde. Bakın bu buranın yöresel motiflerini andıran şeyler. Bakın arka taraflarda kral, aziz, azizelerin olduğu heykeller var. Ve insanlar büyük bir saygıyla şu an burada oturmuşlar ve programa dahil olmuşlar.
Yerde bazen bu şekilde anıt taşı adı verilen taşlar görürsünüz. Bunun hemen üzerinde şu yazıyor. İşte bu kişi burada yaşadı. Ekranda gördüğünüz kişi burada yaşamış. Peki bu anıt taşları ne anlama geliyor? Bu anıt taşları Nazi döneminde zulüm gören ve daha sonrasında da istediği yere sürgün gönderilmek isteyen kişi, istenen kişinin, e, taşları. Peki bu kişinin tarihi açısından bir önemi var mı? Herhangi bir önemi yok. Onu söylemem gerekir. Sadece önemli olan şey şu. Nazi döneminde zulüm görmüş, ardından sürgüne gönderilmiş ve bu kişi nereye sürgün gitmek istediğini, istediği sorulduğunda buraya sürgüne gönderilmiş ve orada yaşamış. Aslında bununla alakalı bir geleneğin devam ettiğini söylememiz mümkün. Hatırlarsanız daha önce Ömer Faruk kardeşimle Efes'te yaptığımız bir çalışma vardı. O çalışmada da Kleopatra'nın kardeşi Arsinoe'ya nereye sürgün gitmek istediği sorulmuştu. O da Efes'e sürülmek istemişti. İşte bu olay bin dokuz yüz kırk iki yılında Nazi döneminde de yapılmış bir uygulama. Yani bir tür gelenek olduğunu söylememiz mümkün. Almanya sokaklarında gezerken bu tarz, bu tarz anıt kilit taşlarına denk gelebilirsiniz.